Eğlenceli olaydan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gözlük taktım. Neyse konumuz da değil. Arkadaşlar abimle ben Minecraft'ta bir hızlı tren hazırladık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ye, yeah, ye, yeah, ye, yeah, ye yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Baba çal bizi çal Çol. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Mes Para verme lan şarkılara sen devam Ceryan yine gidik kuru güzel bahçe kerbela Kerbela ye yeah, Tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan Çalalım. Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Vursun şeker gibi şokola de marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı bu ama akalım Go. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalı Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gece de hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım Konuşulu rapileri geri Kelimenin sana geri verir Belineli baba gibi serin Bu gece de bana geliverin Canım Bakın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin o, Sıcak oldu dedi gibi nelin spotu Spot da açar emin emin Eski okul dedi adı Mihriban Mihriba. Seviyorum hemi silin minibar Miniba. Türkçe rapte yeni nesil biri var <laughs> Dedi büyük olsun seviyorum minimal bir Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Bil. Bil.